Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alan Becker'ın yeni yayınladığı Block Beats and Actual Short'a tepki veriyoruz. Hemen izleyelim. Merhaba. Ses biraz kısık gibi. Evet, güzel. Ne oluyor? Aa, yeni köpek buldular. Aa, Allah elinizi versin. Bloklarla şarkı yapıyorlar. Aa! Bayağı havalı olmuş. Abi çok iyi. Bayağı havalı şarkı olmuş. Oo, gayet güzel. Oo, olamaz. Köye zarar veriyorsunuz. <laughs> Aa, harika bir de şey yapmış. Loop diyorlar ya. Arkadaşlar videoyu bitirmek üzereydim de sanırım bir video daha izlememişiz. Hemen onu da izleyelim. Merhaba. Aha, çok iyi. Aa, Elytra'nın yerini diğerlerini tutabileceğini sanmıyorum. Evet, komut bloğu çok güvenilir bir şey değil. Dostum, onun otomatik şeyleri var. Niye kendin manuel olarak çalıştırıyorsun? Abi çok iyi. <laughs> Aa, zavallı. Evet, ikinci gelini şu an hile yapıyorsun kardeşim. Tebrik ederim seni. Seni tebrik ederim. Evet, çok harika bir hareketti. Bu arada diyor ay şapşallar diyor. Bana yetişmeye çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, bayağı güzel bir video olmuş. Ben bunu nasıl kaçırdım ya? Olur öyle. Olur öyle ara sıra. Şu iki gün Alan Becker gelecek. Sonrasında normal daha sonra izle listemize devam ediyoruz. Ve yakında da normal haftalık serimize geri döneceğiz. Yani DS hayranları ve bilmiyorum başka bilmem ne hayranları ne varsa artık yakında videolarınız gelecek. Yaşasın. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alan Becker'ın yeni yayınladığı Block Beats and Actual Short'a tepki verdik. Gayet güzel olmuş. Böyle arkalarındaki şarkıyı blok koyarak de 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 böyle bayağı güzel bir ritim yapmışlar. Ama o sırada etraflarındaki her şey çok zarar veriyorlar. Köylülerin onlara kızmasına şaşırmadım abi. Resmen köyü yok ediyorlar. Çok fazla konuşamayacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.